Steam'de çıktı.
Ben girmedim bak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Build Buton'la karşınızdayım. Yanımda Yiğit var. Merhaba.
Hiç mi?
Really? Nasıl yapacağız?
Neydi? Demiyorum.
Ben pasta. Bir dakika. Bir dakika. Peki, ha, yok. Ha, brown. Abi İngilizcem çöktü az önce.
Güzel bir şey yapalım.
Arkadaşlar ben şimdi elmalı pasta... Yok ya dur. Ben elmalı pasta yapacağım. Bir dakika. Ben şimdi... Ya ben...
Elma pastayı anlamazlar ki.
Neden?
Bunlar ne bileyim, bunlar İngiliz.
Abi!
Bağırmayaydın iyiydi.
Ve burada Mustafa da var.
Abi ya.
Buradan bunu öğrenmiş oluyoruz.
Aynen biz videodaydık bir saattir. Really?
Büyük ihtimalle bir videosundan da telif yiyecek.
<laughs>
What the fuck?
Yani çünkü Mert'in kanalındaki tüm yayınlar telif yemiş.
What the?
Niye?
Hayır.
Müzik açmış hakikaten.
<laughs>
Susar mısın artık? İkiniz de.
Dur lan telif yiyeceğim mal, müzikleri niye kapattım? <laughs>
Susar mısın artık? Lütfen.
Mert, buraları kesmen lazım.
Biliyorum.
Mert, acilen edit yapmayı öğrenmen lazım.
Biliyorum. Zaten biliyorum.
Acilen biliyorum demeyi bırakman lazım.
Really?
Acilen gerçekleştirmen lazım.
Ben şöyle bir kek yaptım.
Ya lagına tüküren.
Artık susarsan sevineceğim. Lütfen. Bir dakika.
Acilen susmayı öğrenmemen lazım.
Sen bir susarsan sevineceğim. Haberin ola.
Susmazsam üzülecek misin?
Hayır, ben üzeceğim çünkü o yüzden. Haberin ola.
Oo, döveceğim diyorsun.
Hayır. Demiyorum. Ama yaparsan harbi gerçekleştirmeye gelebilirim, haberin ola.
Beni dövemez. Beni ölsen dövemez.
Lise... Aha kesin.
Yiğit.
Ne?
Bir şey der misin şu mala?
Yani Mert şimdi yani tek hamlede yere serersin. O yüzden bir şey demiyorum.
Ha? Kesin kesereceğim zaten. O yüzden diyorum ya. Yani. Yoksa niye diyeyim?
<laughs> Yiğit şu an seninle dalga geçiyor, farkında değilsin biliyorsun değil mi?
<laughs> Bir dakika, kekin
Ben galiba beni Yiğit gibi bir şey sandım.
üstünde neler olur?
Bak şöyle düşün. Ben Yiğit'in 3 katıyım.
Hı hı.
Hem boy olarak hem fizik olarak.
Ne alaka?
Mal. Ne alaka mı?
Bir dakika.
Gerizekalı 75 55'in 3 katı mı?
Mal öyle demiyorum. Boy olarak ve fizik olarak.
Boy olarak sence 1.65 1.70'in 1.75'in 3 katı.
Ben bu arada bir kaçım? Kaçım baba? 1.72 mi? 1.73 mü? Evet.
1.65'in. Hayırdır motherfucker? Mert bence sen video kapat.
Ananız.
Kapamıyorum ve ona inatla koyacağım.
Ama yani Mert şimdi sen bilirsin yani.
Edit'i de yapacağım.
Ananı telif yemek istiyorsan peki.
Edit yapacağım.
Evini basacaklar. Para ödemek zorunda kalacaksın. 3 milyar.
Hayır.
3 milyar milyon para ödemek.
Lanet olsun federaller olacak.
Aynen. Elinde lanet olsun bir federaller. Ananız.
Ben yaptım da garip bir şey oldu vallahi.
Benim yaptığımı görsen şu anda şaşarsın ha.
Aklıma bir şey geldi.
Bir dakika, dekorasyondan mıydı?
Come on.
Tabi.
Yapabilirim. Bekle.
Ha tamam.
Ben çok...
Sigin. Sigin tamam. Tamam. Elmalı pasta. Kek.
Mert Allah aşkına elmalı pasta mı yaptın?
Evet.
Ya az daha zamanım olsa çok güzel bir şey yapacak.
Kek. Tamam yaptım.
Bu ne ya?
Really?
Bitirememiş.
Aynen bitirse yani bitirse belki.
Neyse.
Aynen bitirse iyi olurmuş belki.
Bir de pixel art yapmış ha. Yiğit baban ne oluyor?
Bak bu benim bak bak Mert.
Tam.
Zamanım olsaydı dilimin çıkmış halini yapacaktım da. Perfect ver, perfect ver.
Tabi verdim bak. Allah Allah.
Kanki Emre var ya.
Herkes niye kötü veriyor? Ha, hangi Emre?
Bizim Emre Oral. Oral. Allah İsmet RG'nin videosunda çıkmış.
Harbi mi?
Hı.
Minecraft mı oynuyor?
He.
Premium'u mu var?
Mal gibi seviniyor.
Ben gidip Mete ile fotoğraf çekiniyorum, Mete Easter Gamers TV'deki. Ulan
Link Game'in onun 2-3 katı abonesi var ama.
mi?
Ya lanet olsun Minecraft kanalları, emek veren güzel kanal.
Bitirse belki. Bitirse belki.
Bu ne abi, adam Nether portalı yapmış.
Yağmurları nereden kapatıyorsun kanki?
Ne? Minecraft.
Yağmuru.
Kodu var.
Minecraft.
Evet. Kodun ne? Token daha fon mu?
Aynen.
Clear. Ya da Toggle'dan. Bu ne abi?
Toggle downfall.
Bu ne ya? Bet ya, bet ya. Lanet olsun Federal. Benim kazanmam lazım abi. Ben çok güzel bir kek yaptım. Bunların yaptığına bak. Bitirememişler bile lanet olsun Federaller.
Nasıl yazılıyordu la?
Toggle.
Toggle yaz tab'a bas çıkar. Bak slash tog yaz tab'a bas.
Hadi hadi.
Ama bir serverdaysan çalışmaz.
Server'da yağmur yağıyor lanet olsun ve oyun kasıyor.
Serverda kapatamazsın. Aa bak bu iyi ama benimki kadar değil.
Ekinon Dodo. Ekinon Dodo. Adamın isme bak. Ekinon Dodo. Ekinon Dodo. Al bu. Al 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 al. Ekinon Dodo. Ekinon Dodo.
Ya benimki ya hepsinden daha güzeldi. Bak bu saçma şeyler kesin birinci olacak. Lanet olsun Federaller ya.
Bak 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 bak. Mevlana, Mevlana.
Lanet power.
<laughs> Mevlana.
Bu ne abi?
Mevlana, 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 Mevlana.
Jake yap. Jake.
Ben şu an başım döndü.
Jake style.
Michael Jack, Michael
Oha!
Jake style.
var yine bu adam kazanırsa.
Bu ne abi? Böyle iğrenç şey mi olur?
Bak yine bu adam kazanırsa harbi.
Abi. Bunda da ilk üçe giremezsem artık haksızlık var ya.
Ben bir de ben birinci çıkıyormuşum.
Lanet olsun Federaller haksızlık yapıyorlar. Allah Mert yani seninkini gördük mü?
Yok. Hayır.
Aynen yani. Bundan sonra seninki var.
Galiba.
Yani mutlu musun? Bundan sonra kesinlikle seninki var.
Kesinlikle değil bence.
Bak demiştim Cüsra var.
Oo.
Ahmet sen tabela koydun mu?
Evet.
Aa seninkini görüyorum ama bu ne? What the fuck is this? Böyle kek mi olur Mert?
Şey emo fazla.
Böyle kek mi olur? Bu ne ya? Bak bu ne ya?
Anneni!
Mert.
Ay ben seninkini
Ne ya?
Tactical hile buldum lan.
perfect verdim. Perfect ver.
Elmalı.
İyi Skyfight'ta hile buldum.
Abi what the fuck, nasıl sonuncu oluyorum la?
8.yim.
Bak şuna bak abi. Şuna bak, şuna bak la.
Evet arkadaşlar.
Benim bir şey daha güzel.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Atıldık. Lanet olsun herhalde. Evet.